Merhabalar. Konumuz kayıp eşya kullanımı. İlgili alanımıza operasyon modülü altından Lost and Found olarak giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda kullanıcı kodumuza bağlı default otelimiz seçili gelmektedir. Ve yazabilmemiz için kayıt başlangıç ve bitiş tarih aralıkları bu alanda görünmektedir. Alt alanda kaybolan eşyalarımızı, bulunan eşyalarımızı, misafire verilen eşyalarımızı, düzeltilen, düzenlenen eşyalarımızı, ayrıca değerli bir eşya ise personele vereceksek bu ekranlarda to fix edebilir ya da timeout'a düşmüş bir işlem ise belirli bir zaman kasamızı tuttuktan sonra yine otel içerisindeki personel dağıtımı yapılabilir ve bu alanlarda to fix ya da timeout seçilebilmektedir. İlgili kayıp eşya girişinde mükerrer bir giriş olduysa işlemi silebilmekteyiz. Silinenleri de ayrı bir tab halinde bu ekranda görebilmekteyiz. Alt alanda boş kısımda sağ tıklayarak ekleme ya da artı butonu ile ekleme işlemlerini yapabilmekteyiz. Ekleme işlemleriyle devam edelim. Artı butonuna basıyorum. Bu ekranda hangi bölümdeysek o bölümdeki statü seçili gelmektedir. Örneğin Lost kısmında yapmıştık. Şu an Found kısmında ekleme yapalım. Bu alanda Found gelmektedir. Biz bir şey bulmuş olalım. Otel içerisinde bir şey bulundu. Bu telefon olsun. Telefon. Eğer ki bir kayıt, bir form numarası otel içerisinde tutuyorsak ilgili kayıt numaramızı buraya yazabilmekteyiz. Bulunan eşyanın açıklamasını buraya yapabilmekteyiz. Telefon ne olsun? Samsung yıldızlı kılıflı diye detay verdik mesela. İstersek bu ekrandan bulunan eşyanın resmini seçebilmekteyiz. Resmini seçtiğimiz zaman ise resim bütün Veboni'ye erişen kullanıcılar tarafından görüntülenebilecektir ve misafire sunulduğunda teyit amaçlı kullanılabilmektedir. Bulunan yer olarak örneğin telefonu lobi barda bulmuş olalım. Bulunan personelimiz Ümit Veboni olsun. Bulunma tarihi 22.07.2024'te. Store yani depolama yeri, şu an bu telefon nerede? Ön büroda. Bu ilgili işlemleri doldurduğumuzda ekle dersek Found kısmına seçmiş olduğumuz alan eklenmektedir. Lost kısmında herhangi bir alan yok. Eğer ki kaybolan bir eşya varsa buraya da bunu yazabilmekteyiz. Farklı kullanıcılar Found alanına girdiği zaman isterse hemen sağ tıklayarak Update diyebilir ve ilgili resmi, ilgili içeriğini içine de girince de görebilir ya da isterse dış alanda da görebilir. Bu ekranımızda bulunan eşyalar fazlalaşırsa bunları Excel'e de hızlı bir şekilde alabilmektesiniz. İlgili alanı tıkladığımız zaman Excel formunda bu alandaki grid'i hızlı bir şekilde sunacaktır. İlgili işlem üzerine sağ tıklarsak loglarını izleyebilmekteyiz, silebilmekteyiz ya da print çıkartabilmekteyiz. Print butonuna bastığımız zaman tanımlı raporumuz gelmekte ve raporla dersek arka alanda girmiş olduğumuz işlemleri bir çıktısını alabilmekteyiz. Girmiş olduğumuz found işlemini bir telefon bulmuştuk. Misafir geldi ve telefonun misafirin olduğunu biliyoruz. Bu işlem için ilgili alanımızı, kaydımızı sağ tıklayarak update diyoruz ve statüsünü değiştiriyoruz. Biz bunu bulmuştuk ama şu an teslim edeceğiz. Teslim alanını tıkladığımız zaman teslim eden personelimiz kim? Örneğin Veboni Burak diyelim. Kabul eden kim? Bir misafir, guest relation'dan bir ekip de alabilir bunu ya da misafir de alabilir. Misafir diyelim. Tarihine 23.07, bir gün beklemiş. Telefon sağlam teslim edildi diye bir not düşüyorum. Ve bunu update ettiğimde benim bu kaydım artık found kısmından teslim edilenler kısmına geçmektedir. Bu ekranda sağ tıklayarak yazdır dersem eğer raporumuzun formatı değişmekte. Alt alanda ise yukarıda bulan kişiye ait bilgilerimiz mevcuttu. Alt kısımda ise misafirimizin işte telefonu aldığı, şu tarihte aldığı ve notu ve misafirin imzası gibi bir alan bizlere sunulacaktır. Eğer ki bu alanda yanlış bir işlem yapıldıysa update diyerek bu ekrandan hemen hızlı bir şekilde to fix'e, timeout'a, lost'a ve found gibi değişikliklere ilgili statüsümü değiştirebilmekteyiz. Eğer ki yanlış bir işlem girildiyse sağ tıklayarak delete diyebilir. Delete işlemi için örneğin deneme diye bir remark yazalım. Bu işlemi yaptığımızda benim kaydım artık lost, found gibi alanlardan delete kısmına gitmekte ve bu ekranda da ben kaydımı görebilmekteyim. Loglarını incelemek istersem ise üzerinde yapılmış olan hareketlerin ne olduğunu hızlı bir şekilde görüp raporlayabilirim ve akıbetini bu kısımlardan inceleyebilmekteyim. Kayıp eşya kullanımımız bu kadar. İyi çalışmalar dilerim.